Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Sizin enerjilerinizi alalım öncelikle. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımızın partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu gördüm aslında. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini ve partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir dönemin sonu. Bir dönemin sonu. <clears throat> Şimdi e, bu ilişkinin içerisinde güçlü kalmaya çalıştınız. Bu gücü sağlıksız bir yönde açığa çıkardığınızı düşünmüyorum. E, bu enerjiyi gördüğüm için. E, yani ilişkide zaten burayı da görüyorum. Yani sağlıklı, istikrarlı, uzun ömürlü, e, güçlü maneviyat içeren bir ilişki e, istediniz, inşa etmek istediniz, besleyip büyütmek istediniz. Görüyoruz zaten burada. E, ama ama karşınızdaki bireyin e, size oranla biraz daha güç, zenginlik, hakimiyet vesaire gibi alanlarda biraz daha somut alanda kaldığını görüyoruz. Yani Şöyle somut, elle tutulur, gözle görünür bir şeyler isteyen bir karakter var karşınızda. Dolayısıyla buradaki arketipte kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yoktur. Arketiplerin yeri gelmişken belirtelim. E, tüm arketipler hepimiz içindir. Burada Başak Burcu ve e, partneri enerjilerine bakıyoruz. E, tahmin ediyorum biraz koşullu yaklaşan, biraz beklentili yaklaşan, biraz e, işte e, hani bazı koşullar sunarız karşımızdaki bireylere de bize bir şeyler sunulmadığında tadımız kaçar. E, işte huysuzlaşırız, dramatikleşiriz, efendim işte kapris yaparız, kabuğumuza çekiliriz. Biraz böyle bir karakter var karşınızda. Arzuları, istekleri konusunda beklentili, koşullu sevgi, beklentili sevgiyle yaklaşıyor size. Güçlü olmaya çalıştığınızı görüyoruz. Manevi gücünüzü korumaya çalıştığınızı görüyoruz. Yer yer belki karşınızdaki birey özgüveninizi sarsıyor olabilir tutumlarıyla, e, dramatik tutumlarıyla öz, özdeğer, öz sevgi, özgüven kaybı yaşamanıza sebep olur. Öz sevgi değil de özgüven ve özdeğerinizi sarsıyor olabilir buradaki partner. Biraz e, basiretli bir oluş var burada. Ayı arketipi e, zor bir karakteri de anlatır aynı zamanda. Zorlayıcı bir karakteri de anlatır, öyle söyleyelim. Ee, şimdi ne oldu? Burada karşınızdaki birey e, biraz böyle bir şeylerle ilgili yavaşlık hissediyor. Bir şeylerin onun sabrını tükettiğinden bahsediyor olabilir burada. Bir şeyler yavaş ilerliyor. E, bir türlü istediğim gibi gelişmiyor. Burası çünkü mevzu gelişmenin yavaşladığı anları anlatır. Burada böyle bir şeylerden dem vuruyor size. E, yani şimdi gelişme dediğimizde herkesin buradaki taleplerinin ma- mahiyeti farklılık gösterir. Manevi talepler bile olsa e, çok somut, elle tutulur, gözle görünür bir şeyler istiyor. Onu söyleyeyim. Yani öyle söyleyeyim, öyle anlaşılsın. Nasıl, nereye gider çünkü herkesin yaşadıkları farklı olduğu için siz bileceksiniz. Burada neler oluyor? Hangi konuda e, işte bir şeylerin yavaş ilerlediğini ve onu tatmin etmediğinden bahsediyor burada. Çünkü yani örneğin birey on birim bir şey deneyimlemek istiyor ama siz yedide, e, ona göre yedide kalıyorsunuz. Birlikte de yedide kalıyorsunuz ve yedi onun için sabrını zorlayan ve yetersiz bir alan, öyle söyleyeyim. Siz halen daha burada e, özverilisiniz, halen daha ilişkiye inanıyorsunuz, halen daha e, işte yani ilişki, aile olmaya değer veren, özveriye, paylaşıma önem veren duygusal bir yapınız var burada. Nihayetinde ikinci bölümde enerjilerde bir çarpışma oldu.
Ee, şimdi belki burada sizin de biraz iletişiminiz e, eril ve kim olursanız olun, yani ben alanından çıkmış ola-, olabilir, çıkıyor olabilir hali hazırda. Burada iletişim birazcık böyle paylaşım, karşılıklı anlaşma, uzlaşma gibi değil de iddialı bir iletişimle birey burada açığa çıkar. Ben alanından konuşur ve iletişimde karşılıklı uzlaşmadan ziyade kendi doğrularıyla konuşur. Dolayısıyla karşı taraf için e, biraz böyle üstüne nasıl anlatayım, zorlayıcı bir, e, baskın bir iletişim olarak algılanıyor olabilir. E, Burası zaten artık stresli bir zihin yapısına geçti. E, artık işte tedirginlik, stres, kaygı, huzursuzluk gibi bir şeylerle mücadele ediyor burada. Ama o sebepten ama bu sebepten e, bir şeylerle ilgili mutlu değil belli ki. Ya ilişkinin içinde sizin tutumlarınız, gerek ilişkinin içinde ona sunulmuş ya da sunulmamış olan bir şeyler olduğuyla ilgili kendi düşünceleri. E, nihayetinde buraya geldiğimizde zaten burada sizin sağlıksız bir zihin yapısıyla hareket ettiğinizi görüyoruz. Burası da zihinsel olarak artık feci bir zafiyet ve yenilgi hissediyor. Yani, uf, yani işte kendini ilişkinin içerisinde e, çok zorlu bir deneyimler alanında hisseder birey burada. Kriz olarak algılıyor artık ilişkiyi. Yaşamsal bir kriz. E, acı çektim, zafiyet, yenilgi, başarısızlık gibi geliyor artık ona. Yani burası hoş olmayan bir enerji tabii ki. Yani birey orada bu ilişkinin içinde çok fazla bulunmak isteyecek gibi bir tutumla var olmaz, öyle söyleyeyim. Ee, bazı alanlara doğrulama da isteriz. Burada sizin kazanma güdüsüyle hareket ettiğinizi görüyoruz. Yani belki diyorsunuz ki şöyle şöyle yaparsam oldururum, şöyle şöyle yaparsam e, onarırım, e, işte şöyle şöyle yaparsam ka- karşımdakini kazanabilirim, e, ilişkiyi sürdürebilirim gibi çok sağlıksız bir zihin yapısı var burada. Kazanma güdüsüyle hareket ettiğiniz bir zihin var. Ne size ne bu tarafa hayrı olmayan bir tutumdur. Zaten bir dönemin sonuna gelmişsiniz. Bitiş, bitiş, kayıp, dönüşüm. Bir dönem bitti. Şimdi buradan itibaren neler olur neler biter bilmiyorum. Fakat karşınızdaki bireyin e, yani daha çok şifaya ihtiyacı olduğu bir hal görüyoruz. Yani bu bitişten sonra e, şifa yaşamak isteyen bir partner var karşınızda. Çünkü huzurlu, e, sakin e, ve şifa alanında özgürleşmiş bir alanda hissetmez birey burada kendisini. Zihinsel ıstırap var burada, kabul edelim. E, pekala, bakalım şimdi bazı alanlara doğrulama isteyelim.
Mesela şurayı merak ediyorum ben. Orada bireyin, karşınızdaki kişinin e, sabır, sab, artık sabredemeyecek kadar gölgede hissettiği, daha doğrusu yetersiz, azlık hissettiği mevzular nelerdir? Ya bir türlü olmuyor, bir türlü gerekli kaynaklar açığa çıkmıyor gibi bir tutum vardı orada, değil mi? Onun dışında buraya bakalım. Sizin buradaki kazanma güdünüzün altında neler var onu merak ediyorum. Neden o öyle bir e, bilinç yapısıyla hareket ediyorsunuz? Yanı sıra bir de burada neden acı çektiğini, zihinsel sıkıntı yaşadığını karşınızdaki bireyin görelim. Bakalım önce burada karşınızdaki birey neden bahsediyor? Ne anlamda somut, elle tutulur, gözle görünür bir şeylere ihtiyacım var ama bir türlü olması gerektiği gibi olmuyor. E, zamanında çıkmıyor, gecikiyor gibi hissediyor. Ee, şimdi bir kere duygusal olarak tatminsiz hissettiğini görüyoruz burada. Nedir? Duygularda tamlık, bütünlük, e, renkli canlı duygular, güzellikleri yaşamak, ilişkide güzellikleri ve nimetleri yaşamak vesaire ile ilgili e, kırık dökük hissediyor. Yani burada duygusal tatminsizlik var. Ayrıca e, sıkıntı, keder, hüzün de var. Yani bir şeyler beni mutlu etmiyor. Benim kaplarım dolu dolu değil, kaplarım kırık dökük. Ee, şimdi yanı sıra zorlayıcı bir karakter olabileceğinden bahsetmiştik, değil mi? Ayı arketipinin. Burada onu görüyoruz işte. Yani kendi duygusal ihtiyaçlarıyla ilgili e, dayatmacı ve biraz duygusuz konuşmalar yaptığını burada görüyoruz. Burası çünkü e, duygusal bir varoluş değil, öyle söyleyelim. Pratik bir zeka ile hareket eden bir yapı vardır burada. Metodik yaklaşır olaylara. İlişki de çok metodik yaklaşılacak bir alan değil. O yüzden muhtemelen e, yani elbette ki sizi zorluyordur bu durum sevgili Başak Burcu. Burada da zaten imparator enerjisini görüyoruz. Dediğim dedik, çaldığım düdük bir karakter var burada. Kendi kendine göre değerleri var, kendine göre istek ve arzuları var ve bu konuda geri adım atmaya niyeti olmayan bir karakter. Ee, pekala, buraya bakalım bir siz, burayı merak ediyorum. Neden burada sağlıksız bir e, eh, zaten şimdi canlar burada şöyle bir durum var. E, acıdan sakınıyorsunuz. Bu ilişki biterse çok acı çekeceğim.
E, yani kendinize çözümsüz köşeye sıkışmış ve çaresiz hissediyorsunuz ve aynı zamanda perspektif geliştiremiyorsunuz, bakış açısı geliştiremiyorsunuz. E, bütün dünyanız alt üst oldu burada karşınızdaki bireyin bütün oluşuyla, gelişiyle, bütün süreciyle alakalı e, bir şeyler takıldı, akmaz oldu, ilerlemez oldu, yürümez oldu. Artık burada zaten tabut kartını da gördük. Burası dönüşümün kaçınılmaz olduğu andır. Burada hiçbir şey olduramazsınız. Yani bir şey öyle, öylesine takılmıştır, öylesine ileri doğru gitmiyordur ki işte burada dur oldururum, dur başarırım, dur onarırım gibi düşünceler sadece sizi yorar. Burada bakış açısı bile geliştiremiyorsunuz. Yani e, illüzyonlar alanındasınız burada. Neptün burası. Neptünyen bir varoluş olduğunuzda gerçeklerle yüzleşemiyorsunuzdur ve illüzyonlar alanında e, karanlıkta ve gölgedesiniz burada. Üzgünüm böyle bir şeyler yaşandığı için sizin adınıza. Yanı sıra sizi yaralayan, kıran bir döngünün sonundasınız artık burada bu ilişkide. E, ama ileriye doğru gitmiyorsunuz. Yani bazıları belki ilişki bitti, enerjetik olarak özgürleşemiyor bu ilişkiden. Halen daha belki döner, belki düzelir, belki filan diye düşünüyor bazılarınız. Bakın çünkü normalde burası portaldır. Buradan ileriye doğru gitmek varken, güzelliklere, güzel duygulara doğru ilerlemek varken, e, burada soğukta, fırtınada kırık dökük duygular, e, hüzün, keder, öyle bir alanda duruyorsunuz bu döngü tamamlandığı halde. Buna sebep olan olaylar, e, bu döngü, ilişki e, geride bırakılmalı ve bu kırık dökük duygular geride bırakılmalı artık burada. Yani o an gelmiş. Ama duruyorsunuz burada soğukta, yağmurda, fırtınada. Acı çekiyorsunuz. Pekala, buraya bakalım. Karşınızdaki bireyin stresli oluşu, bakın burada huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygı var dedik değil mi? Hiç böyle bireysel acı, işte sizin burada yaşadığınız gibi bir duygusal acı ve ıstırap yok burada. Burada kendi beklentileriyle ilgili dediğim dedik, çaldığım düdük, katı, esneklikten uzak ve metodik yaklaşan ve işte arkadaşlar burada karşınızda bir şeylerin e, dengesiyle alakalı size bunu yansıtmıştır, dile getirmiştir. Şu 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 dengede değil. Şu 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 işte e, bolluk bereket yaratabileceğimiz şekilde ileriye doğru gitmiyor, çoğalmıyor. Buradaki meseleleri hatırlayın. Yani benim sabrım kalmadı. Bu ilişkide denge yok. Bu ilişkide bir şeyler dengeli değil filan. Burada eleştiriyle gelir zaten. Ve bu eleştirinin yanı sıra burada bunlar onu strese sokuyor. Ee, ve yani buradaki zafiyet ve yenilgi Oraya da doğrulama alalım ama buradaki acı çektiği için değil, ilişkinin içinde sizin ona acı çektirdiğiniz için değil, kendi kendine beklentileriyle birlikte acı çek, kendine acı çektiren bir zihin olduğunu düşünüyorum ben orada. Hissediyorum daha doğrusu. Bakalım oradaki zafiyet, yenilgi hissi nelerle alakalı? Evet, bu ilişkide e, artık tutu-, tutunacak bir d-, sağlıklı bir dalı olmadığını düşünüyor. Kurak algılıyor ilişkiyi ve tuttuğum şey elimde kalmak üzere, artık bu ilişkiden bolluk bereket yaratamayız diye düşünüyor. Ve zaten burada bu ruh aracı, e, dengede değil bireyin burada. Yani nedir? E, yani pf, dengeli duygular, dengeli düşünceler, dengeli bir irade, azim, kararlılık, e, işte öz denetim filan, bütün bunlarla ilgili ruh aracı dengeden çıkmış durumda. Bunu düşünüyor. Yani artık ben bu ilişkide dümdüz başarı neyse, e, mutluluk neyse oraya doğru ilerleyemez hissediyorum kendimi. Böyle bir bu düşüncelerle bir ıstırap çekiyor. E, bu burada bir bu, bu partner alandan çıkmak üzere ya da çıktı bile. E, ve siz burada halen acı çekiyorsunuz ya da çıkmak üzere halen acı çekiyorsunuz. Ama sevgili Başak Burcu, burada alan açmanız gerekecek. E, acıdan sakınıyorsunuz. Belki yalnız kalma kaygınız var. E, belki tek başına zeminsiz kalma kaygınız var. Neler oluyor bilmiyorum burada. Fakat yani burada tutunursanız bu meseleye gerek enerjetik, zihinsel olarak, duygusal olarak, gerek fiziksel olarak acı çekeceksiniz. Öyle görünüyor. Benim bunu dile getirmem gerekiyor. Ee, en azından şu an şimdi bir alan açılması gerekir burada. Açın alanı. Sonra yeniden yapılanabilir belki bir şeyler ama bu, buna da umut bağlayarak yaşamayın. Anda, e, yani bir, bir yeni, yani yeni enerjinin alana girebilmesi için eski sıkışmış enerjinin çıkması gerekir. Burada enerjiler sıkışmış artık bariz bir şekilde. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.